Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlarım. Akrep Burcu için haftalık bakımımıza devam ediyoruz. Bakalım dört ve on Aralık haftasında neler bekliyor sizi. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, niyetler tutuldu. Odaklandınız. Hemen dıştaki bir görüntüden bahsediyorum. Şimdi dışarıda bir çapa gibi bir şeye dayanmış böyle bir şeyleri seyretmekle meşgulsün. Birazcık burada sanki emeğinizin karşılığını alıp alamayacağınızı düşünüyorsunuz. Burada bir bekleme hareketi var. Ve hani maddi kayıplar yaşamış olabilirsiniz. Emeğinizin karşılığını alamamakla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Ama işte bu durumun yarattığı bir olumsuzluk var ve biraz beller bükülmüş gibi. Sağlıksal olarak belki şikayetçi olduğunuz bir durum var. Görebiliyor musunuz? Kalp kas katı kesilmiş. Yani bir hareketlenme yok, bir oynama yok. Yani belki işte e, duygusal olarak kendini iyi hissetmiyorsun ya da başka durumlar var olabilir ama üstteki bir görüntüden bahsedeceğim. Orası şahane geldi. Şimdi üç tane balık zıplayarak peşine sıra geliyor. Hem üç tane yıldız gibi çıkmış. Siz şurada gidiyorsunuz. Hem de üç tane balık olarak çıkmış. Yani bekleyip bekleyip sonuç alamadığınız her neyse. Birdenbire işlerinizin hızlandığını, birdenbire böyle e, istediğiniz performansı sağladığınızı gösterdiğinizi göreceksiniz. Bu kısmetler parasal yönlü olur, duygusal yönlü olur. Hani burada kalbin kas katı kesilmesi dedik ya. Belki de duygusal bir şey yaşayamıyorsun. İlişkin adına belki iyi gitmeyen bir dönem. Tekrardan onların iyileşme hali, kalbinde yumuşama hali var. Tabii bu <clears throat> yine manen e, duygularınızın artacağı anlamını da taşıyor. beş rakamı çıkmış. Çok belirgin şekilde bir beş rakamı var içinde. dört ile on arasına bakıyoruz. beşinde işte bir hareketlenme sağlanacak olabilir. Daha önce hayal kırıklığına uğradığın bir şey ya da yenilgi olarak gördüğün bir şeyde şans senden tarafa e, dönmüş ve bir hani böyle gülümseme hareketi var. Hani birazcık şey derler ya, son gülen iyi güler derler ya. Yani bekleyip bekleyip sanki alacağın, sabırla e, sabırla beklediğiniz her neyse onun sonucunu kesin alacağınız bir hafta olacak. Yani yüzler gülüyor. Halinizden memnun olarak çıktınız. Tabii kafa kurcalayıcı meseleler yok mu? Bakın sizin uğraştığınız başka bir şey varken burada kafanıza yapışan bir görüntü var. Yani ayak bağı olan bir şey, sizi zorlayan bir şey.
Ya da işte acil önlemler alınması gereken bir durum vardır belki. Sağlığınızla ilgili bakın kafaya yapışmış baş bölgenizde belki baş ağrıları yaşıyorsunuz vesaire. Bunlara dikkat etmeniz gerekecek. Çünkü şurada sizi aydınlık bir gelecek bekliyor. Şuradaki peki görüntüyü görebildiniz mi? Kocaman bir fil görüntüsü. Hortumundan tutmuşsunuz. Görebildiniz mi? Fil bolluğun, bereketin akışıdır. O kadar güçlü olarak çıktı ki. Bu filin hortumu sizden tarafı. Tuttuğunuz yerde bir bolluk bereket akışı var. Maddi gelişmeler e, söz konusu gibi. E, tabii yani bazı olumsuzluklar yaşıyor olabilirsiniz ama bunlara rağmen iyi şans ve başarı sizden yana olacak. Bu fil harika çıktı. Evet, kuyruğunda e, işte sanki yapışan şeyler var kuyruğuna ama sanki onu böyle bir tekme yardımıyla atmış kendinden, sıyırmış gibi. Şuradaki çiftler kısmetinizden bahsetmiyorum. Ayağına yapışan bir şey var. Ondan bahsediyorum. Tamamıyla bu fil işte çok harika ve hoş çıktı. Duraksayan, ileri götürmeye çalışıp da yapamadığınız işiniz her neyse o noktada ileri doğru hareketlenmeler var. Dış ortamı gayet güllük gülistanlık, görebiliyor musunuz? Parıl parıl. Ee, dışarı ortamda sizi üzen, yoran her neyse onlar geride kalacak. Bakın burada açık olmak var, parlak bir gelecek var sanki. Ön plana çıkmak var sanki. O kadar netleşeceğim bir zaman ki. Hani bir şeyler böyle havada kalmamış ya da aklını kurcalayan bir mesele kalmamış. Orada hani aklınızı kurcalayan bir mesele var demiştik. Evet, tabi burada niyetlerinizi tutturuyoruz. Ufaktan gelen bir niyet var. Görebiliyor musunuz? Yine de böyle peşini bırakmayacağınız şeyler var. Hani şanssızlıktır, uğursuzluktur, onları yeneceğim bir hafta. Bir tane küçücük lama çıktı. O kadar güzel ki küçücük. Ağzıyla tükürdüğü şey kalpler aslında. Yani duygusal bir bağ kurulmuş biriyle. O kişiden güzel haberler duyacak, güzel cümleler duyacak olabilirsiniz. Tabii bu yine e, duygusal bir haber olarak düşündürdü, kalp olarak çıktığı için ama iş haberi de olabilir. Yani aydınlık tarafı var olayın. Ama işte lamanın e, ağzından çıkan kalp görüntüleri tamamıyla e, aşken, aşk olarak bir birliktelik. Bunu da söyleyelim. Hani aşkınıza karşılık da bulacak olabilirsiniz. Uzakta bir dağ çıkmış. Dağın altında A, Y harfi çıkmış. Özlemini duyduğunuz biri. Bakın A harfi, Y harfi. Özlemini duyduğunuz biri dağların altında kalmış ve size kuşlar uçurmuş, görebiliyor musunuz? Ya da hasret kaldığınız bir yer. Özlem duyduğunuz bir yer. Oradan haberiniz var. Kuşlar havada ve bu kişi eliyle bu kuşları bırakmış. Yani bu A, Y harfi bu kişinin isminde olabilir veya o kaldığı, bulunduğu bölgenin isminde olabilir.
Tarotla devam edelim. Şimdi beklediğinizi söyledik. Karşılık görmek istediğinizi söyledik. Bir takım konularınızın değer görmesini istiyorsunuz. Belki de kendinizle alakalı bir süreç için dua eder pozisyonda çıktınız. Çünkü bir şeyler ortada kalmış, havada kalmış. Yani tam olarak netleşememişsin. Hem sen hem de başka durumlar hani yolunda gitmemiş olabilir. Kafa netleşememiş. Ama bu durumda kafanızı netleştireceğinizi söyledik. Dış ortamda çok aydınlık bir görüntü gelmişti. Değişkenlik gösteren durumun her neyse, değişkenlik gösterip de seni sıkan durumun her neyse, yani sabit kalmasını istiyorsun. Ya da bir şeylerde orta yol bulunsun istiyorsun. Bu konularınızda artık o değişkenlik ortadan kalkıyor. Sizi endişelendiren durum her neyse ortadan kalkıyor. <clears throat> Kendinizi kapattığınız e, durumlar var. Belki sosyal çevreyle alakalı. Belki bir girişkenlik, belki bir özgüven eksikliği var olabilir. Girişkenlik e, yapamıyorsunuzdur bir şeye, hani böyle e, cesaret edemiyorsunuzdur başlamaya. Artık bunlara cesaret edeceksiniz. Ve e, bir haberci anlamını taşıyan kartımız var. Size bir yerden haber geliyor. Yani bir haber anlamını taşıyor. Maddesel gelişmeleriniz çok güzel. Aşkınıza karşılık bulacağınızı söylemiştik. Bir kafes sonuna kadar aralanmış. Bir anahtar. Görüyor musunuz? İçinde kırmızı bir gül var. Bir teklifle karşı karşıya kalacak olabilirsiniz. Veya bu bir iş teklifidir. Bağlantılar güzel şekilde çıktı. Bir hareketlenme var, bir yolculuk. At ruhu Özgürlük sizin. Artık sizi kısıtlayan, her neyse o kısıtlayan şartlardan, önünüzü kapatan şeylerden tamamıyla kurtuluyorsunuz. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum kartı geldi. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişinin enerjisi. Evet, e, çoğu zaman boş geçmiş gibi ya da iki kişinin ayrılık süreci uzayıp gitmiş olabilir. İki kişi birbirinden adım bekliyor gibi. E, düşünceleriniz var, harekete geçirmeye çalışıyorsunuz ilişkinizle alakalı ama bir de engeliniz var. Daha doğrusu şimdi karşı tarafın engeli var. O yüzden dolayı orta yol bulunamıyor. Yani buna dair kartlar gelmiş ama bu kişinin gerçekten size karşı bir ilgisinin olduğunu, gerçekten size karşı e, aşkla dolu olduğunu hissedeceksiniz, gösterecek. Çözülemeyen, onarılamayan durum her neyse ya da değişkenlik gösteren durum her neyse bu noktada çözüm geliyor. Bunu da söyleyelim. Evet, e, korkusuz ve cesur olun. Zaten burada cesurca hareketlerini çok da kontrol etmeden böyle bir ilişkiye hazır olarak çıktınız. Ya da karşı taraf artık cesaret gösterecek. Sizler için yorumumuzu yaptık. Neşeli, mutlu, keyifli kalın. Hoşça kalın sevgili dostlarım.